Merhaba, iyi günler. 17 Mart 2025. Odun ateşinde birinci kalite yumurtamız. Semaverde çayımız hazırlanıyor. Güzel sabahlar, güzel günler. Bunların da keyfi iyi. Tavuk da yumurtaya hazırlanıyor. Böyle bir sistemde yani dış güçlerin hasetliği, fesatlığı olmaz mı? Tarımın aleyhine, hayvancılığın aleyhine bir kapitalist, emperyalist sistem olmaz mı? Ayva kesiyorsun 100 tane. Asma, bağ çubuğu kesiyorsun milyonlarca oluyor. Üzüm kurusu, ihracat ve yeniyor, rakı yapılıyor. Yaşı sofralık, sirkesi birinci kalite, şarabı dünya üzerinde ödül almış birinci kalite. Pekmez harika, pestil harika. Gel, canım. Güzel, güzeldir, güzeldir bak, güzeldir. Tamam. Tamam. Oo, oh, oh. Oh, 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 çıldırdılar, çıldırdılar. Çıldırdılar, çıldırdılar şu güzelliğe bak sabahleyin. Oh, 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 oh. Oh, zevke bak, zevke bak, zevke bak. Oh, oh. İyi, fırsat verirlerse Bayındır Ziraat Odası'nı tanıtacağız yani. Toza bak. Toza bak. Toza bak. Şimdi ördekler de geldi, kazlar da geldi. Toza bak. Semaver de beni çağırıyor. Hem demlenecek, suyu kaynadı hem de ateşi topla diyor. Yavaş yavaş. Acele ettik. Çok hata ettik. Şimdi acele etmek yok. Sakin. Bayındır Ziraat Odası. Güzel reklam almış değerli başkanım. Onun için her sayfasına giremiyorum. Ama teşekkür edeceklerimi bulabilirsem bu reklamların arasından teşekkür etmek isterim yani.
Bayındır Ziraat Odası adına Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Gelir. Mehmet Bilgi, fotoğraf, Bayındır Ziraat Odası, Bayındır İlçe Tarım Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı, Bayındır Kaymakamlığı, Bayındır Belediyesi, Bay Çikop, İzbikop. Bunlara, bütün kuruluşlara teşekkür ederiz. Çiçek Festivali'ne fırsat bulduk mu katılıyoruz. Çağırırlarsa birinci kalite katılmak isterim. Everything including. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, otel, rezervasyon, havaalanı hizmetleri dahil. Türkiye'nin, bir de rehberlik hizmetleri. Türkiye'nin asıl sahibi ve efendisi gerçek üretici olan köylüdür. O halde herkesten daha çok refah, saadet ve servete müstahak ve layık olan köylüdür. İşte dünya 2025 sevdiğim, saydığım, hayran olduğum bir tane dünya lideri yok. Kapitalizmin çılgın gücü hepsini psikolojik olarak oynatmış. Kafalar gitmiş. Başka boyuta taşınmışlar. Bütün dünyayı çılgınlar, sorumsuzlar yönetiyor. İşte önder dediğin, lider dediğin 1000 senede gelen lider böyle olur. Putin'i biraz takdir ediyorum. Biraz da XCP, Çin Devlet Başkanı. Kafa tutuşu da hoşuma gidiyor Kuzey Kore liderinin. İlk atom bombasını kullanmak Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde yetkili değildir diyor. İlk hak ona ait değildir diyor. Ben de diyor Kuzey Kore diye bir devlet var, onun başkanıyım. Dünyaya demeç veriyor. Bayındır. Defalarca gittik. Çocukluğumuzda gittik. Girişte güller içerisinde bir yüzme havuzu vardı. Fıstık çamlarının içerisinde ana yolda. Yukarıdan aşağıya su şu şekilde akardı. Böyle büyük bir kaç inç olabilir? Belki 30 mu? 25 inç mi? İnsan beli gibi bir su havuza akıyor. Capbak çupbak o tertemiz suda yüzüyoruz. Devamlı akıyor. Güller böyle havuzun etrafında. Büyük bir havuz. Bir belediye sistemiydi galiba. Yolun kenarında o fıstık çamları, o hizmet, o temizlik, o titizlik. Şimdi oralar sıfır olmuş. Kaplıcalar galiba hiç bilgi sahibi değilim ben. Bayındır kaplıcalarına ilgili. Bayındır Dağları.
Bayındır çiçekçiliği, kestanesi, bağcılığı, zeytinyağı, Bayındır. Bizim şu arkadaki yerdeki dedemin getirdiği deliceler Bayındır tipi zeytin ağacıydı. Karaburun tipi zeytin vardı o zamanlar. İnce uzun olur karaburun zeytini. Furmalık böyle yukarı doğru çıkar. Civar zeytin ağacı. Bayındır zeytin ağacı fesleğen gibi olur. Topalak. Şimdi var mı kalem olarak, çubuk olarak bilgi sahibi değilim. Çok değişti ortalık. Yani gösterseler de bilemem. Karaburun zeytiniyle Akhisar ve Bayındır zeytin ağacının arasındaki yaprak farkını, beden farkını bilemem. Yani ama şu aralar kendi mallarımız olduğu gibi bu sıra olarak bilirdim yani. Şimdi mayraslar geldi. İşte olaylar güzelleşti. Bir de hafif acılı zeytinyağını severim. Özellikle Aydın zeytinyağını çok seviyorum. Yani. Aydın. Zeytinyağını ağzına aldığında şöyle dolaştırdın mı bir defa birincisi acılığı gelecek yani. Benim için. Öyle şurup gibi, öyle rakı gibi akan öyle onlar öyle ayçiçeğe kardeş olmuş zeytinyağlar benim hedefim değil. Zeytinyağı birinci kalite acı olacak yani. Taze zeytinyağı. Hileli zeytinyağı değil. Onlarla ilgisi yok. Şuradan ayak yağı yapsak bile kendimiz acısını severim. Bizim köyümüzün yağı çok güzeldir. Çocukluktan oradan geldiği için bu acılık, yani mavruluk. Acılık bir de şeyden de gelebilir. Yani sıradan da gelebilir. Yahanelerde zeytin çuvalda sırada bekliyor ya, o da olabilir. Onun için ona tuz atacaksın. Küflenmeyi, acılığı önlemek için. Ama şimdi artık fabrikalar 30 dakikada zeytinyağı teslim ediyor. Yarım saatte tamam. Bayındır ilçemiz tarihinde birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin kültürü, eşsiz tabiatı ile öne çıkan bir yerleşim yeri olarak önceleri bir nahiye merkezi iken 1871 yılında belediye, 1875 yılında ise kaza merkezi haline gelmiştir. 1800 yıllarda parlak zeybekler var, efeler var. Yani okumanızı rica ederim. Değerli arkadaşlarım, günümüzde de zeybekler üzerine kitaplar yazıyorlar. Ben de bir tane düşünüyorum. Altyapısı var, hazırlığım var. Yani Sandı üzerine, Sandı'nın zeybek tarihinde Çatalca'nın yani kendi köyümüzün bir mührü vardır. Bir kitap vardı. Sandı'nın adı geçiyor. Orada Gazemir'den Sandı'ya, Sandı'dan Efemçukuru'na ve Bademler'e gittim diyor Zeybek ifadesinde. O kitabı Hürefe matbaasında bastırmışlardı. Artık matbaa da kalmadı. Matbaanın sahibi de kalmadı.
Saygıyla, hürmetle anıyorum. Alayım dedim, satılık değil dedi. Yani alsaydı onu ben camın içine koyacaktım. Onu. Yani Sandı kelimesi köyümüzün adı. Gazemir Sandı, Efem Çukuru, Bademlik. O sıralama yaprakta camın içinde böyle akvaryum gibi kitabı koyacaktım yani. Satmayınca öyle kaldı o kitapta. Kim bilir ne oluyor. Aynı insan hayatı gibi. Sen süper en yüksek düzeyde değer veriyorsun. Birileri de varil atıyor. Nerede siyah beyaz fotoğraflarımız, dedelerimizin? İşte evler, işte miraslar, tapular, cukka. Nerede siyah beyaz fotoğraf? Ben araştırmacı gazeteci olarak yıllardır zorluyorum. Bir tane yok. Varsa yardımcı olun lütfen. Mustafa dedemin 10 senedir şeyini çıkaramadım. Bir fotoğrafından fotokopi çıkardım. Böyle miras hukuku. Aldı götürdü. 1875 yılında ise kaza merkezi haline gelmiştir. İlçe 1919 yılında Yunan işgaline uğramış ve 2,5 yıllık işgalden sonra 4 Eylül 1920'de kurtarılmış tarihi bir vatan toprağıdır. Bunu okumuştum, çok dokunmuştu bana. Bu Ödemiş'le Bayındır'a girişteki çatışmalar, yani bunları fazla içine girmek istemiyorum. Birinci Dünya Harbi'nin de en çok dokunan savaş bana Birinci Dünya Harbi psikolojik olarak ağlatıyor yani. Ama şunu söylemek isterim. İlk kurşun Ödemiş'in girişinde şimdi künar ağaçları, fıstık çamları var. Yolun solunda İlk Kurşun köyü var. Köyün adı da İlk Kurşun oldu zaten. Orada ilk karşı koyuş, mukavemet derlerdi eskiler onlar. Orada başlamıştır yani. O İzmir'deki çatışmadan sonra <clears throat> yani Hasan Tahsin, İzmir Lisesi'nin kahramanları, Sarıkamış'taki Sarıkışla'daki askerlerin katliamı ve asıl mücadeleyi orada bir İzmirli delikanlı gidiyor tek başına. Tabancasında o köşede, şimdi tabi orası köşe oldu. Eskiden köşe değildi. Orası rıhtımdı ve deniz oraya vururdu dalgalar. Yani şimdi doldurulunca deniz gitti ileriye, köşe möşe nerede? Ne köşesi? Şimdi o otoban yaptılar, vapur iskelesi yaptılar, Allah bullak olur. Benim anlattığım birisi Saat Kulesi'nin az ilerisindeki suyun olduğu yerdeki denizi anlatıyorum ben. Bu tarafta Atıf var, bu tarafta vapur iskelesi var, bu tarafta da bir su boşluğu var. Suyun yok, suyun toprakla yani kaldırımla, rıhtımla buluştuğu yer. Orada işte o delikanlı çıkıyor. Öyle alay gelince ilk defa o alaya orada tabancayla ateş ediyor. Yani Yunan bayrağı, papaz, askerler ve yüzbaşılar ve tabii askeri birlik. İlk inenler mutlaka şey iniyor. Atları falan olmadan iniyor. Demek ki piyade gibi iniyor, topçu gibi. O tür asker nitelikte iniyor. Oradan o delikanlı atıyor ateşi. Tabancasına tan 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 kaç tane olur topluda? 5 tane, 6 tane olur mermi.
Orada birkaç tane düşürebildiği kadar düşürüyor. Ondan sonra onun çatışma yapılıyor. Ondan sonra orada Hasan Tahsin mücadelesi, Sarıkışla katliamı, valiliğe giriş, valilik katliamı, arkasından o çınar ağacının dibinde çatışma, sonra Milli Kütüphane'ye doğru sokağın içinde çatışma. Orada büyük bir katliam. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Çanakkale üzerine konuşacağım. Dilerim dokanmadan Çanakkale'yi de konuşurum. Kitabıma tanıtmak istiyorum. Çanakkale kitabımı şimdiden düşünüyorum nasıl hakim olacağım konuya diye. Yani ağlamayın diye. Yani içine giriyorum, çıkamıyorum. Söylemiştim. Daha önceki Mohaç Savaşları, Ankara Savaşları, Kadeş Savaşları, Viyana Kuşatması, yani başka devletlerin savaşları bu kadar dokanmıyor. Buraya gel beriye İkinci Dünya Savaşı, sonraki Kore Savaşı, Kore Savaşı'nda da akrabalarım öldü. Yani Kıbrıs Barış Harekatı 1974, onlar da öyle değil. Ama Birinci Dünya Harbi'ne girdim mi orada boyutum denk yeni bir döneme geçiyorum. Farkında olmadan. Hemen 1-2 dakikada. İlçe merkezi Ege Denizi'ne dik olarak uzanan sıra dağların üzerindeki Bayındır ve Basra tepelerinin güney yamaçlarında kurulmuştur. Doğusundan gelen Küçük Menderes Nehri ilçenin Tire ilçesi ile sınırını oluşturmaktadır. Dağlık yörede doğal bitki örtüsü zeytin ve orman karışımıdır. Bu Küçük Menderes'te nasıl balık avladığımın fotoğrafı vardı. Bir tane siyah beyaz bir videoda göstermiştim. Yine göstermek isterim. Yani ben bu sığır kuyruğu var. Bir de sarı çiçekli bir ot var. Böyle 1 metre 75 santim olur. Onu alırım böyle. Özür dilerim. Tozlar, köpekler. <coughs> Ondan sonra kürekle böyle o Küçük Menderes yatağını çeviriyorum böyle. Söğüt yaprağına veyahut da böyle bu tarafa suyu akıtıyoruz. Menderes demek zaten sakin giden dalgalı, adacıklı nehir demektir Menderes. Yani orada ondan sonra onu suyu böyle gösteriyorum kürekle suyun yeni yolunu. Ve ondan sonra o kısmı da kapatıyorum. Zaten su alçalıyor orada. Bu tarafa dönüyor nehrin yatağı. Tabii kürekle çalışıyorsun, çizmeyle. Sonra o tarafa o otu böyle vurmaya başlıyorum. Sarı çiçekli ot. Şık, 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 şık. O otun kimyasalı suyun dengesini bozuyor. Yılan balığı varsa yılan balığı, yengeç varsa yengeç, midye varsa kum midyesi vardı o zaman. Birkaç fotoğrafım vardır. Göstermek isterim tekrar. Balık böyle sersemliyor böyle. Yavaşça, nazikçe yakalıyorsun karaya, çuvala veyahut da sepete veya tenekeye ne getirdiysen oraya. Sakin sakin. Böyle tertemiz. Kovuklara da elini sokuyorsun. Böyle mesela.
Yılan balığı için varsa böyle yakalamak için. Çatalım vardı böyle tahtanın ucunda yılan balığı için. Şimdi Küçük Menderes kirlilik, kuraklık, yokluk. Biz varlık dönemindeyiz. Bayındır'da büyükbaş hayvancılık uzun yıllardır yapılmakta olup özellikle son 20 yılda pamuk üretiminin giderek azalması ile pamukla ilgili bir gazeteci arkadaşım bir ömür mücadele etti. Onunla ilgili yaşıyorsa bir röportaj yapayım. Elbette pamuk mücadelesini kaybetti. Pamuk çünkü dokumayı destekliyor, tekstili destekliyor, modayı destekliyor, giysiyi destekliyor. Pamuklu vurdun mu tarımda baltasını, bu taraftan bir elbiseyi, bir eşortmanı, bir pijamayı, bir çadır parçasını, bir başka kumaş malzemesini, basmadır, pazendir, kalem sayabilirsiniz işte. Ondan vurdular o pamuğu. Toparlıyor Türkiye. Türkiye'nin güzel haberleri geliyor. Olumsuzluğu birbirimize bulaştırmak yok. Bu sene ikinci yarı itibariyle, sonbahar itibariyle Türkiye'de güzel haberler yüksek düzeyde gelecek Eylül'e ve bir daha Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir dönem yaşamayacak. Halk yaşar mı? Halk yaşar. Halkın ne olduğunu en değerli ifadeyle Profesör Necmettin Erbakan söyledi. Dedi ki Hoca Efendi, halk diye pazar yerindeki kalabalığa denir. Öfkelenmiştik, kızmıştık. Şimdi haklı olduğunu açığa çıktı. Sınıfa, onurlu insanlara, işçi sınıfına, köylü sınıfına, kendi çıkar için mücadele eden insanlara halk denir. Ötekiler işte pazar yeri halkı derler ona da. Akşamüstü gidersin, bakarsın. Kendi davası için savaşmayan, savaşır düşmanının davası için. Sen kendine davaya sahip çıkmazsan yukarıdan İbrahim'in koçu, İbrahim'in erkeci aşağıya gelmez. Yukarısı yukarıda duruyor. Çevir kafana bak. Bayındır'da ilçe merkezinde 4 mahalle olmak üzere ova kesiminde bulunan toplam 29 mahallemizde büyükbaş hayvancılık yoğun olarak yapılmaktadır. Köyleri kaldırdılar, mahalle yaptılar. Şimdi mahalle geçiyoruz. 2024 yılında 2073 işletmede 96.950 baştır. Bayındır muazzam. Çünkü şu an Menderes'in kasapları oraya gidiyorlar şeye. Bayındır'a gidiyorlar.
Geçti değerli başkanım, belediye otobüsünü kaçırdın sayın imparatorum, padişahım. İkinciye bak, öteki sefere bak. Hayırlı ve uğurlu olsun. Günaydın, hayırlı sabahlar olsun Bekir Ağa. Yediköy'ün ağası. Yaşasın. Evet. Bayındır, şeyi soruyor, Halaoğlu otobüsü soruyor. 9.15 kaçtı ne kaçtı diye. Bayındır ilçesi Büyükbaş hayvancılığı 2023 yılında 155.320 ton süt, 2300 ton et üretimi ve 20.985 adet büyükbaş hayvan satışı gerçekleştirmiştir. Bayındır ilçesi küçükbaş hayvancılığında 591 işletmede 22.415 koyun ve 4307 adet kil keçisi bulunmakta olup toplam 26.772 adet küçükbaş hayvan varlığımız bulunmaktadır. Bayındır ilçesi arıcılık faaliyetlerinde ise 125 işletmede 12.580 adet kovan ve 138.380 kilo bal üretimimiz bulunmaktadır. Değerli balcı arkadaşlarıma, değerli arıcı arkadaşlarıma bu sene yeni öğrendiğim bir şeyi anlatmak istiyorum. Eşek arılarına karşı mücadele için lütfen birbirimize nesil anlamında çok kültürler koptu. Horozlar, tavuklar, şahin mi var yukarıda? Alarm veriyor da. Ha. Şimdi eşek arısını yakalıyoruz. Eldivenle yakalıyoruz. Kıçını tükürüyoruz ve zehire bulaştırıyoruz ve eşek arısını salıyoruz. Gidiyor. Gittiği haneyi, gittiği yuvayı, gittiği peteği darmadağın ediyor. Şimdi bunu öğrendik ve herkese söylüyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bayındırlara selam olsun, Mehmet Çekmen'e selam olsun. Değerli öğretmenlerime, orada çalıştığımız yıllardaki öğretmen arkadaşlarım, onları artık rahmetle anıyorum. Bayındırlı kahramanlara, arkadaşlarımı, kocaman bir liste vardır Bayındırlı arkadaşlarım, saysam akşamları bulur. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mehmet 31'i rahmetle, hürmetle anıyorum. Saygılar, hürmetler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.